Merhabalar herkese, kolay gelsin. Bugün Joy of Vex'te on beşinci bölümle devam edeceğiz. Copy to Points nodu ile ilgilenmeye başlıyoruz artık. Bu node bizim en çok işimize yarayacak node'lardan bir tanesi olacak. Sıkça kullandığımız. İşte particle'ları instance'lamak için kullanabilirsiniz. Az sonra göreceğiniz gibi e, scale'lerini kontrol edebildiğiniz, işte renklerini kontrol edebildiğiniz farklı noktalara aynı geometriyi kopyalamak için kullanabilirsiniz. Ee, şimdi şöyle hızlıca bir örnekle açacağım. Şuradayız. Ee, bir grid açtım. Gridime gördüğünüz gibi ona onluk bir gridim var. Şurada. Noktaları gösteriyorum. Hani noktalar burada. Copy to Points node'u içeriye giren sağ tarafta referans verdiğiniz geometrideki her bir noktaya, bakın buradaki her bir noktaya sola giren geometriyi kopyalar. Ee, aslında Copy to Points node'unun yaptığı bu kadar. Fakat e, kontrol edebildiğimiz çok fazla şey var burada. Neyden bahsediyorum? Hemen sayfamı açıp bakıyorum. Ee, bir grid üzerine kopyalayalım demiş. Bizim yaptığımızı yapmış. Şöyle bir şey var. Ben buraya az önce referans olarak verdiğim noktaları bazı attribute'lar atarsam kopyaladıklarıma da aynı attribute'lar gider. Şimdi burada şöyle küçük bir liste var. Şu aşağıdaki linke tıklayarak açabilirsiniz. Copy to Points node'unun tanıdığı e, bazı attribute'lar bunlar. Bunları noktalara verdiğimizde kopyaladığı geometrileri ona göre dağıtacak. Bakın burada P-scale, scale, e, şimdi kullanacaklarımız bunlar olacak. Şu ikisi üzerinden bir örnek çalışacağız. Başlangıç seviyesi çalışacağız. Daha sonra diğer attribute'larla birlikte çalışmayı da göreceğiz zaten. Şimdi hemen geldim. Bakın şurada çok güzel bir örnekle gelmiş. P-scale'a tek bir sayı ver. Hemen verelim, bir channel oluşturalım. Şuraya bir wrangle atacağım. Ee, point üzerinde çalışsın istiyorum. Evet. Hemen geldim. F at P-scale eşittir P-scale diye bir kanal oluşturdum. Bakın burada sıfırken noktaların hepsi hala var. Bakın sekiz yüz nokta hala var ama sıfır scale'indeler. Ben bunların ölçeğini büyüttükçe gözümün önüne gelmeye başlıyor. Burada büyüttükçe de zaten iç içe geçmeye başlayacaklar. Hı. Tamamdır. Şimdi şöyle buradan devam edelim. Daha sonra şunu yapın diyor. Bakın bir time'a bağlıyor, frekansa bağlıyor ve sinüse alıyor. Aslında daha önceki örneklerin hepsinde sıkça yaptığımız sinüsle e, büyütüp küçültmeyi yapacağız burada. Hemen yapabiliriz. Şöyle bir bakalım. İki tane float e, değişkeni oluşturalım demiş. Hemen oluşturalım. Burayı siliyorum.
D ve T diye iki tane oluşturacağım. T dediğimiz şey genelde zamana bağlı değişim değişkenlerin ismine matematik denklemleri kurarken T harfi verilir. Ki burada da aynısını yapmış. Time çarpı speed demiş. At time ilk harfi büyük olacak. Daha sonra bir channel oluşturmuş. Speed'i almış. Tamam. Şimdi speed'i oluşturdum. Tamam. Daha sonra D'ye demiş ki merkezden ne kadar uzağım. Yine merkezden başlayan bir sinüs oluşturmaya çalıştığımı görebiliyorum şu anda. Geldim. Length. Pozisyona bunu aldım. Daha sonra bunu bir frekansla çarpacağız ve zamanla toplayacağız. Bakın burada bir çarpma işlemi yok. Zamanla toplayarak gideceğiz. Çünkü sinüs içerisindekileri bulmamız için daha kolay olacak. Daha sonra çarpan olarak kullanırsak sıkışıklığı belirler o. Şimdi gelelim ama şeydeyiz. Nedir o? Frekansımızı ayarlayacağız. Bakın frekans çarpanımız burada. D çarpı eşittir. Eşittir kullanmıyoruz sadece. Frekansın İngilizcesini yazdık. Frequency. Hop. Ha, şurada noktalı virgülü unuttuk. Tamam. Frekansla çarptıktan sonra zamanla toplayacağım. Aynen öyle. D. D'de kullanılan değişkenlere D atabilirsiniz. Birçok harfi kullanabilirsiniz fakat matematik denklemlerinde sıkça görebileceğiniz bir şey. Buradaki D distance'ı, işte length V at P dedik ya, merkeze olan uzaklığımızı e, temsil ediyor burada. Daha sonra bir frekans ve zamanla çarptık. Sonra bir sinüs içerisine alıyoruz. Hemen fitleyelim. Sinüs D'ye aldım. Eksi bir ile bir arasında değer alır sinüsler. Ve e, başka iki değer arasını oluşturacağım. Onları da kanal olarak burada oluşturuyorum. Max'ı başa değil, minimumu başa yazacağız. Maksimum ve sanırım şu an tamam. Şimdi rengimi yapabilirim ben buna. E, rengimi yaparsam göreceğiniz, hatta ikisini deneyebiliriz bakın. Şöyle önce rengimi alıyorum. Eşittir D dedim. Geldim buraya. Önce parametrelerimi oluşturayım. Speed'im bir olsun. Hatta hepsini bir bir yapıp bakalım. Minimum sıfır, maksimum bir olsun. Frekansı arttır. Hatta nokta sayısını da artıralım. Size'ım yirmiye yirmi. Bu da yirmiye yirmi. Heh.
Şurada frekansımı birazcık artıracağım. Çok artırdık az önce. Şöyle yaptım. Ha. Bakın içeri doğru oynayan bir şeyim var. Speed'imiz çok az. İki katına çıksın. İçeri doğru oynayan bir dalgam var. Fakat ben burada rengi kontrol ettim. İşte copy to points kullandığım için rengi kontrol etmek zorunda değilim. Ben şunu yapabilirim. P-scale'ı kontrol edelim D ile. Bakın benim büyüyüp küçülen noktalarım var. Minimumu da artıracağım. Maksimum biraz küçülteceğim ki görelim. Bakın P-scale node'u e, X, Y ve Z için tek değer alır. Yani uniform scale. Hepsini beraber aş-, e, aşağı veya yukarıya doğru ölçeklendirir. Bunun yerine vektör olarak scale kullanabilirsiniz. Burada bu attribute'ların hepsini bu listede bulabilirsiniz zaten. Hani materyallerini atayabilirsiniz noktalar üzerinden transform. Bu, burada matrixlere doğru girmenize gerek yok ama bu translation zaten. Ee, aynı şekilde velocity'lerini alabilir, ölçeklerini alabilir. Velocity'yi önden görmezsiniz ama simülasyonlarda kendini gösterecektir veya motion blur'da. Ee, geldim buraya. Şimdi benim burada yaptığım şey e, tüm ölçekleri kontrol etmek. Şu an ben bana burada oluşturttuğu şeyi yaptım. Bakın burada da P-scale'ı kontrol ettiriyordu. Şimdi at scale'ı kontrol ederek ne yapabiliriz üzerine konuşmuş. Bakın at scale'a herhangi bir sayı verdiğinde X, Y ve Z'si ile oluşturulabilecekleri görüyorsunuz ki bu örnekleri daha önce de yaptığımız için şimdi tek tek denemeyeceğim. Fakat bir vektörü oluştururken bakın iki tane burgulu parantezin içine değişken yazamazsınız. Dışarıdan okunan yazamazsınız. Vektör oluştururken burgulu parantez içine sadece sayı gelebilir. O da dışarıya referans almayan bir sayı. Eğer dışarıya herhangi bir şekilde referans verecekseniz, bu burgulu parantezin dışına referans verecekseniz set komutu kullanmanız lazım. Bakın set bir demiş, D demiş, e, green e, C D demiş. Okey. Bu çalışır. Şimdi daha sonra bakın sadece Y'sini kontrol edelim demiş. Şimdi şuraya kadar aşağı yukarı bizim kullandığımız şeyler aynı. Bu tarafta bir problem yok. Float'a min max'ı da önden oluşturtup onları channel'a yazdırmış. Biz zaten bunu şurada yaptık. Ee, buradakilere yazmış. Bakın buraya min max yazdı ya. Biz buraya channel yazarak yazmıştık. O yüzden şurası birebir aynı benim kodumla. En son yaptığı şey bakın minimum D minimum yazmış. Hemen deneyebiliriz bunu. E, V at scale diye yazacağız bu sefer. Çünkü bir vektör bu seferki aradığımız şey. Set hmm.
Fakat bu bizim için iyi olmayabilir. bir yapalım. bir D bir olarak yazalım. Daha sonra tam olarak orada yazdığı gibi yazarız. Bakın şu an sadece Y'de küçültüyor. Fakat benim Y vektörüm yukarıya doğru bakıyor. Neden bu yanlış vektörü küçültüyor derseniz şöyle bir durum var. Ee, şu an benim burada copy to points nodunu kullandığımda bu box geometrimin e, öne bakanını normal'a doğru çeviriyor. Bakın burada normal'lar yukarıya doğru bakıyor. Yani geometri yukarı bakıyor. Sola giren geometrinin ise yönü e, artı z'si, front'u burası. Copy to points diyor ki senin front'unu, bunun öne baktığı yönü buradaki normal'la eşle. Hemen bakın. Bunu görmenin daha kolay bir yolu var. Box'ta çok e, açıklayıcı olmasa da bakın Pighead'de. Bakın şu an burnu bana doğru bakıyor. Şuraya geleceğim. Kodu kapatacağım bir saniyeliğine. Heh. Bakın Pighead bana bakıyor. Fakat bir grid'e alıp bunu grid'e kopyaladığımda Pighead'ler yukarı doğru bakıyor. Yani giren geometrinin front'unu e, referans aldığı yerin normalına döndürüyor. O yüzden e, ben burada şurada scale'e Y'de başka bir değer verdiğimde burada Z'de bir değişiklik görüyorum. E, bu şu an kafanızı karıştırabilir. Eğer burada bir problem yaşıyor olursanız biraz deneme yanılmayla buradaki setteki her birinin yerine D koyarak görebilirsiniz. Daha rahat anlayabilirsiniz. Bakın şu an bir şeyde aşağıya doğru gidip küçülüp büyüyen vektörlerimi hazırladım. Vektör olarak scale'imi hazırladım. Bakın bunu daha farklı bir şey de yapabilirsiniz. Bakın burada da bizim aynı konuştuğumuzu yapmış. Yani diyor ki Z'de değiştirirseniz daha doğru göreceksiniz. Yukarı aşağı azalan bir şey göreceksiniz diyor. Bakın şurada bize yükseklikleri değişen dalga şeklinde büyüyüp küçülen bir şey verdi. Dediğim gibi. Fakat ben burada Z'ye yazdım. Şu an fakat sahnemde Y'deki değişikliği görüyorum. Bu biraz kafa karıştırıcı olabilir fakat e, işte front üzerinden düşünerek hazırladığınızda daha kolay olacaktır sizin için. Burada da aynı şeyden bahsetmiş. E, işte giren geometrinin frontunu noktaların normalına eşitler. Yaptığı şey odur diye.
Burada bizim kodumuzla şuraya kadar birebir aynı bir yerdeyiz. Daha sonra bir e, Y ile toplama yapmış. Ekstra birkaç katman daha ekleyip hem rengini hem de pozisyonunu etkiletmiş. Sadece ölçeğinden ziyade. Ne yaptığını izleyerek geçebiliriz bunu. Bunu kendiniz de deneyebilirsiniz. Ekstra katman katıp e, karmaşıklaştırmak istemiyorum sadece. Fakat denedikçe göreceksiniz içerinin e, nasıl bir hal aldığını yavaş yavaş. Bakın, büyük ve küçükleri için burada renk değerleri verebiliyor ve bunlar kendi arasında akışkan şekilde zaten sinüse bağlı şekilde değiştiği için geçiş yapacak. Egzersizde de scale için çarpın demiş. Ee, noise ve sinüsü beraber kullanabilirsiniz demiş. Evet. Eğer giren geometrinin normalını değiştirirsek ne olur ki bu bizim çok kullanacağımız bir yöntem. Onu deneyebilirsiniz. Ee, kutular birazcık dönüyor demiş normal'ı değiştirdiğinizde. Neden diye sormuş. Ee, bunu yine daha sonraki derste veya başka bir copy S O P'uyla yaptığımız bir örnekte göreceğiz. Copy S O P'u, yani kopyala, copy to points e, operatörü kopyalama işlemi yaparken birkaç şeye bakıyor. İşte normalına bakıyor, up'ına bakıyor, yoksa bunları üretiyor. Bir de side'ı. Bu üçü arasında şöyle bir üçgen oluşturuyor. Üçgen denemez gerçi. Şöyle bir gizmo oluşturup sizi ona göre yerleştiriyor. Tek bir vektör verdiğinizde, sadece normalı verdiğinizde bazen kafası karışabiliyor. Ekstra bilgiye ihtiyaç duyduğu zamanlar olabilir. Fakat yakın zamanda göreceğimiz bir problem olduğunu sanmıyorum. Ee, daha sonra squash ve stretch için kullanabilir misiniz demiş. Ben burada scale'ımın üç tane girdisi var. Kullanabiliriz. Fakat bunları nasıl kullanacağınız, nasıl ayarlayacağınız size kalmış. Ee, şimdilik on beşinci derste de bitirip daha sonra on altıda zaten copy to point S O P'u ile alakalı. Orada da e, bu konuya devam edeceğiz. Şimdilik herkese kolay gelsin. İyi akşamlar.